Merhaba, Efe Hazır ben.
Ee, Özlem Tuğçe Keleş.
Merhaba, ben Betül Tahincioğlu.
Doruk Yağmur Yavuz. Base Motel Pro isimli viral video şirketinde, reklam şirketinde yönetmen yardımcısı olarak çalışmaktayım.
Rudi Yumurta, Best Choice Gayrimenkul Danışmanlığı'nda çalışıyorum.
Danimarka'da, Kopenhag'da, I T University of Copenhagen'da Game Design alanında master yapmaya başladım.
dört senedir Okan Bayülgen'de yönetmenlik yapıyorum. Geçen sene ayrıldım. Bir sinema filmi çektim.
Merhaba, ben Garbis Cancabatoğlu. Şu an Hayal Akademisi'nde çalışıyorum.
Pınar Aksu, Habertürk'e bağlı bulunan bir kadın platformunda çalışıyorum.
Kadir Has Üniversitesi'nin kurumsal iletişim biriminde aktif burslu öğrenci olarak rol aldım.
James Bond'un Skyfall setinde çalışmak oldu. Action Vehicle Asistan olarak çalıştım. İngiliz ustalar ve Türk ustalar arasındaki koordinasyonu sağlıyordum.
Happy Mondays adında butik bir reklam ajansındaydı ve ben müşteri temsilcisi olarak çalışmaya başlamıştım.
Nowhere Studios adlı bir oyun firmasında e, Community Manager, topluluk yöneticisi olarak çalıştım.
Yunanistan butik otelleri projesini yaparken beni satış elemanı olarak aldılar. Sonra işe hakimiyetimi görünce beni proje sorumlusu yaptılar. O anlamda hiç kendimi sudan çıkmış balık gibi hissetmedim.
Staj yaptığım ilk gün bana tripodu nasıl kapatacağımı e, kanalda sormuşlardı. Ben patır patır kapattım. Aa, bunu bilen biri vardı. Evet evet, demek ki derslerde de bir şeyler görüyorlar falan demişlerdi.
İş hayatına kolay adapte oluyorsun Kadir Has'tan çıkarken. Çünkü okulda dersine giren adam sette de seninle çalışan adam oluyor.
Yeni nesil iletişimci yetiştirme konusunda Kadir Has Üniversitesi'nin başarılı olduğunu düşünüyorum.
Bu üniversite benim için gerçekten unutulmazlar arasında ve evet, başa dönersem yine bu üniversitede okumak isterim.
Mezuniyetimden bu kadar yıl geçmiş olmasına rağmen hala buraya böyle ciddi bir gönül bağım var.
Bu yüzden e, Kadir Has'ı seviyoruz.